Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rolling Sky oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün birkaç level oynayacağım. Hemen ilk levellerden başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk leveli oynuyoruz. Sıra sıra gidelim. Ben biraz bu oyunda beceriksizim ama neyse, tamamdır. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an kolay. İlerleyelim. Bundan sonra biraz daha zorlaşabilir. Evet arkadaşlar, ilk leveli geçtik. Bu kolaydı, bakalım. İkinci level kolay mı? Evet. Evet, hemen ikinci levele de bakalım. Arkadaşlar, açılması uzun sürüyor. Arkadaşlar, oyunumuzun adı Rolling Sky. Siz de oynayabilirsiniz. Bence çok güzel bir oyun. Oyunun ses sesini bastırıyorsa yazın arkadaşlar. Belki de ona göre şey yaparım.
Hop. Evet, öldüm. İkinci levelden de ölünmez ama. Evet arkadaşlar, şimdi e, hayır. Arkadaşlar oyunda top bitti. Şu kırk saniye sonra yeniden doğabilecekmişiz. Onun için ben şimdilik şurada neyse ya beklesin. Evet arkadaşlar, o sırada sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Bir yıldır video atmıyordum neredeyse. Çünkü okul başlamıştı. Şu an hala devam ediyor ama video atmaya devam etmek istedim. Arkadaşlar bu arada Güney ve Yusuf oyun kanalımız var. Onun da videosu kanalda var. Oraya da abone olun arkadaşlar. Evet, şu an iki saniye. Ve evet, on tane topumuz oldu. Hemen başlayalım oyuna bir daha. Evet arkadaşlar, inşallah bir daha ölmem. Hop. Pardon. Evet arkadaşlar, ilerliyorum. O yeni yer. Evet. Arkadaşlar yüzde doksan bir az kalmış. Ve bitti. Arkadaşlar bir de basketbollu bir level var. Onu da oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Ee, bu bölüm. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm basketbolla alakalı. Kendimizi potaya falan sokuyoruz. Çok değişik.
Bölüm diğerine göre biraz daha zor. Evet. Evet. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, nasıldı? Arkadaşlar bir de şöyle bir bölüm var. sekiz bit. Bunu da oynayalım. Evet. Daha sonra videoyu kapatacağım. Evet, videoyu şey yüklensin. Arkadaşlar Subway Surfers videosu gelsin mi? Subway Surfers videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Evet. Evet. Aha. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ları da yorumlara yazabilirsiniz. Bu biraz daha diğerine göre zorluymuş.
Hop. Evet arkadaşlar. Diğer diğer bölümde bunu oynarız arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.